Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Neslihan'ın üvey babası Çetin'in sonu geldi mi? Gerçekten Çetin'in sonu geldi mi soruları sizlerden de çokça geliyor. Teşkilat dizisinde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Çetin yakayı ele verdi. Bakalım Çetin ömür boyu cezaevinden çıkamayacak mı? Artık Çetin'in işi tamamen bitti mi? Soruları sizlerden çok çekiliyor. Ben açıkçası Çetin'in bu kadar çabuk pes edeceğini ve bu kadar çabuk da bitirileceğini düşünmüyorum. Çetin'in daha yolu var diye düşünüyorum. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Büyük bir ihtimalle de Korkut'la Çetin'i takas etmeyi düşünüyorlar. Bakalım bundan sonra Çetin serbest kalacak. Tabii ki de kolay kolay da yakayı ele vermeyecek. Ben açıkçası Çetin'in sonunun Neslihan'dan olacağını düşünüyorum. Hatta ölerek veda etmesi gerektiğini düşünüyorum. Hiçbir kötü karakter cezaevine girerek kolay kolay pes etmiyorlar açıkçası diğer dizilerden de baktığımız gibi büyük bir ihtimalle de Çetin'in sonu da böyle olacak. Sizler de fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.